Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl kanal fragmanı yapıldığını göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, YouTube'da hesabınızın olması lazım. Benim hesabım bu. Abone olursanız sevinirim. İlk önce kanalımı buradan en baştan anlatayım. Daha iyi anlarsınız. Kanalıma tıklıyorsunuz işte arkadaşlar. Ne izin şu çıkıyor hemen. Kanalıma tıklıyorsunuz. Tabi hesabınız varsa. Sonra burada iğne şeklinde kaleme tıklıyorsunuz. Bakın. Bu zaten ben şuraya geldiğinizde gözüküyor. Hemen tıklıyorsunuz. Kanalda gezinmeyi düzenle. Sonra burada etkinleştir yazıyor. Ben de etkin yazıyor. Etkinleştire tıklıyorsunuz. Sonra bu çıkıyor. Böyle üzerine geldiğinizde tamam. Sonra direkt kaydete tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Sonra kanal fragmanına tıklıyorsunuz. İşte tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben de olmuyor. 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 Olmuyor arkadaşlar. Tamam. Ben burada videoyu kapatacağım. Başka bir videonun üzerine bunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, öyle olacak. Başka bir şekilde olmuyor. Görüşmek üzere. Kapatmayın. Daha var.